Metin Akpınar Efendi, bak mulurdu hay kabadayılığı moyikum. Si mahalleskani kabadayılığı.
Nena moikum lan.
Nena do piko skanda maşkurina seni.
Anlaşıldı, aç hindi pici dogiza do gazirase.
Si çkindi pici mi uzar hemşerim.
Gazirase mi vuzare.
Metin Akpınar'ı do Şener Şen'i kavga yıkuma.
Muyenay kavga moikum tu Kadir abi gurim malen. Miyon kavga naykuyum. Metini do Şener'i moki şirtan.
Metin Akpınar'ı zekelese aketsidu. Akoce şu gazirasene.
Kim ne durça? Metin Şener'i ketsi tutu da cahu don cahu.
Oh, ayağına sağlık.
Oh Metin Akpınar'ı muçong cahu aşu. Oh canıma desun canıma oh.
Bebozomota si Metin Akpınar'ı kalereri kimden kalereri?
Oh himu kalevore mumo godare.
Bebozomota eko meftina var ya. Vrosin cakaro kaçka cart diye piço koki çirdare.
Okozaş kalamayı çone hayde.
Amirum ognami, amirum ognami, ognami, ognami.
Vognam yavrum muyu.
Amirum Makfali Duzi'nde büyük bir kavga var.
Makfali Duzi herhalde dumduzi diyor. Metini herhalde Şener'i doragadu. Ham berepe koçi var yani vallahi.